Dur! Basma. Tuzak. Dikkatli ol.
Hadi be, ne bakıyorsunuz? Saldırsanıza. Saldır.
Ağam, üç dediğimde garba doğru koşacağız.
Makine.
E kaçıyorlar. Yakalasanıza. Beceriksizler. Çocuk bu be. Bak.
Şimdilik kaçtın elimden.
Bir tane çocuk.
Kurtulamazsın ecelinden.
Nefret ediyorum be senden.
Seni yok etmezsem eğer.
Nefret ediyorum.
Maria olsun bana. Haram gerçekten.
Ağam, niçin düştüler peşimize? Kimdi o adamlar?
Venedikliler ama peşimize neden düştüler bilemem. Sen düşünme bunları, zaten yolumuz az kaldı.
Hayırdır İskender?
Ben de yakında siz gibi Yeniçeri olacağım. Sizden alacağım yani.
Sen bizden çok daha iyi olacaksın İskender.
Ama sizin şu garayip aleti benden pek bir sakınırsın. Aramızda sır gibi durmakta. Neden sakınırsın acaba?
Yok ya. Niye sakınalım? Bak.
Gel.
Bu ne menen bir garabettir ha? Ne iş görür?
Sana anlattığımız zaman seyahatini işte bununla yaptık. Bununla ve bununla.
Aman diyeyim dikkat et Fikri.
Merak etme Salih. Buna dokunmadan çalışmaz benim güzelim.
İşte şimdi yaktım çıranı İskender.
Saklan saklan.
Saklan İskender, saklan.
Çık ortaya.
Çık. İn misin, cin misin? Çık ortaya da dost musun, düşman mısın öğrenelim.
Ne inim ne cinim. Sizin gibi hinoğlu hinim. Bahçelerde patlıcan, sultanın canını alacağım. Eve dönünce de Mariam'a kavuşacağım.
Fikri İskender.